Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Tesla, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün M yirmi dört ile birebir V S atacağız. İnşallah güzel bir maç çıkar. İyi seyirler diliyorum. Bir yerden sıktı, göremedim.
The blue team has scored for the first time.
Bu bir gelir mi dersiniz oradan? Gelmedi.
Nice shot!
Farkı ikiye çıkarttık arkadaşlar. Bir dakika, oradan gelirse. Hadi. Göster. Göster. Alamazsın beni. Ve senin de aynen öyle, böyle tadı olmaz. Bir dakika. Şarjörüm bitti. Alır mı? Aldı. Aldı. Moral bozmak yok. Öndeyiz halen. A V M yoktu. Hile yaptı. Hile ayıptır. A V M yoktu diye sözleşmiştik. Bak ikidir vuruşları A V M ile alıyor. A V M yoktu demiştik ama. Sana o A V M'yi yediririm. İşte böyle. A V M yok demiştim. Küçük kardeşim oynuyor. Böyle alırsın işte. Bir daha alırsan daha iyisini yaparım sana. Hadi gel oradan. Göster. Denizciğim bir daha da o A V M'yi kullanma lütfen. Hadi. Aldı böyle. Aldı maalesef. Ekranım şu anda çok kötü terlemiş. Kayıyor. A V M yok diyorum.
No mercy!
A V M yok diyorum sana. Sen A V M kullandıkça ben de seni alacağım. Ama oyunu öğreteceğim ya. Sen niye öyle kaçıyorsun? Oradan gelme. Hadi o da oradan gel de sana güzel bir vuruş çekeceğim. Şu anda ellerimde ses geliyor. Alır mıyım seni? Ah be, yemişti bir tane. Neyse, sorun yok. Hala öndeyiz. Hala öndeyiz. Pusmazsa çok iyi olur. Pus, pusan insanlardan pek hoşlanmıyorum maalesef. Şu anda ekrandan ses geliyor resmen. Acayip derecede terlemiş. Bir dakika, nerede bu adam? Arkalama ya. A V M'dir çekiyorsun, ikidir A V M. Bot gibi oynuyorsun, A V M çekiyorsun. Ha, A V M kullanıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Yoksa A V M kullanmazsa bir hiç
Marked a location. Target down!
alırlar böyle koçum. Bot gibi oynama kardeş.
Reloading! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
A V M bot işidir.
Clear!
Zıplama. Zıp zıp Hasan. Karakter de zaten kötü durumda, görüyorsunuz. Hiç oynayamıyorum. Göster.
Kill!
Aa, böyle alırlar işte. Oradan gelmeye çalışma. Alırım seni. Yani ekrandan ses geliyor resmen. Acayip derecede terle, terlemiş. Aldı beni ya. Erken erken davransaydım alacaktım onu. Erken davranmadım. Alamadım maalesef.
No mercy!
Aldım onu.
Reloading!
Silahımı alayım. Karakterim de kötü derecede şu anda bot.
Nereden geleceği hiç belli olmaz. Aldı yine. Seri oynamaya devam. Karakterim çok kötü durumda şu anda. Çok acayip kötü derece. Yani abi karakter kötü olunca gidip gelemiyorum. Oynayamıyorum arkadaşlar. Yani buna bir çözüm bulmamız gerekiyor. Yani kötü derecede oynuyorum abi. Ben bu oyunu oynayamıyorum. Neyse. Sorun yok. Alıyor beni. Gidip gelemiyorum. Abi gidip gelemiyorum. Baksanıza nasıl oynuyorum ya. Bu benim oynayışım mı ha? Yoksa ben seni böyle bırakır mıydım?
Cover me! Clear!
Aldım onu. Hadi be abi, karakteri böyle karaktere var ya. Duvar arkası mı attı o? Kötüyüm. Biz kötüyüz aynen. Bir dakika, bir dakika. A V M mi?
No mercy!
Ya, A V M değil mi? Bak ne güzel. Anlaşıyoruz. Çık oradan. Öleceğim.
Target down!
Güzel oldu, güzel. A V M'ye hasret kalmıştı. Hasretini giderdik. Ve
Clear!
ne oldu? A V M ile oynamak güzel miymiş?
Target down!
Alırız koçum.
Marked a location.
Merak etme. Seni daha çok alacağım.
Killing spree for the blue team!
İşte böyle alırım. A V M'miz bitti maalesef. Oynamaya devam.
Clear!
Ee, alırsın alırsın tabii canım.
Reloading!
Bir dakika. Aldı.
The blue team leads with thirty seconds left.
Bir dakika. Ben bu oyunu bir şikayet edeyim. Ve karakter düzelir. Bir şey olmaz, zaten otuz saniye kaldı. Alır mıyım? Hadi. O, o maçı almak biraz zor.
The blue team is in the lead.
Neyse Denizciğim, başka zaman. Karakterin böyle olmasaydı seni daha güzel alacaktım, ağırlayacaktım ama yapacak bir şey yok. Seviliyorsun. Ellerine sağlık, çok iyi oynadın. Sonuçta hani bunları böyle hor görmemek gerekiyor. Tesla var karşısında, karşısında maalesef. Neyse arkadaşlar, bugünkü maçımız da böyle bitti. Yine kazandık. İyi eğlenceler diliyorum ve herkese oyunlarda, V S'lerde büyük başarı diliyorum. Kendinize iyi bakın.